Marşta kömür olmayabilir. Sabahları marşı basıyor Araba gıv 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 ediyor. Bunun sebebi şu gördüğünüz 50 liralık burç. Evet piston sizi bilgilendiriyor. Çok önemli değerli izleyenler. Şu anda marş dinamasını burada bakımını yaptık. Bu araçta marş kömürlerini değiştirdik. Diğer ürünler sağlamdı. Marşın sağlam olup olmadığını burada sizlere biz nasıl araba aracın üzerinde marşa basıyorsak değerli izleyenler burada da aynı şekilde Marş'a basacağız sizlerle birlikte, evet Ceyran verdik, Çase verdik, ne yaptık, burada kontak yaptık, yaptığımız dinamaların sağlam olup olmadığını arabaya takmadan önce garantiliyoruz, evet marşımız basıyor, gördüğünüz gibi gayet güzel, böyle özel kontak yaptık, gördüğünüz gibi, evet değerli izleyenler neymiş? Marş sinemanın bakımı çok önemli. Sabahları yok işte aküm zayıf basıyor. Sadece akı olay değil. Marşın bakımını yaptırmazsan akı fayda etmez. Her 80 bin 120 bin araçların kesinlikle marş bakımları yapılması gerekiyor. Piston tüyoları vermeye devam ediyor.